Efendim tekrar hoş geldiniz. Faktör piyasalarında konu anlatmaya devam ediyoruz. Bir önceki videomda bir firma için emek talep eğrisini elde ettik. Bu videoda bir firmaya emek arzı eğrisi kavramını izah etmeye çalışacağım. Neden? Sonraki videolarımda rekabetçi bir ortamda, yani faktör piyasasının tam rekabet koşullarını sağladığı bir ortamda bir firma için faktör piyasasında karı maksimize eden istihdam düzeyini, yani denge istihdam düzeyini bulmaya çalışacağım. Bunun için tekrar söylüyorum, önceki videomda firma için faktör talep eğrisini elde ettim. Şimdi aynı firma için faktör arz eğrisi ya da bizim özelimizde emek arz eğrisini elde edeceğim. Çok basit, hani basit derken çok deşifre etmezsek çok basit. Bazı kavramlar var, şudur budur diyeceğim. Siz de eyvallah hocam diyeceksiniz, olay bitecek. Buyurun, bekliyorum. Evet efendim, tekrar hoş geldiniz. İsterseniz başlığımıza tekrar bir bakalım. Ne demiş faktör piyasalarında? Firmaya emek arzı eğrisi. Bu arada e, bir kavramı hatırlatmak sanırım faydalı olacak. İster firmanın emek talep eğrisi olsun, ister aynı firmanın emek arz eğrisi olsun. Dikey eksende ücret. Diğer bütün koşullar sabitken aç parantez ceteris paribus, emek talebini ve emek arzını etkileyen en önemli faktör değişken ücrettir. Bunu asla unutmayın. Şimdi bir girizgaha bakmanızı istiyorum ilk metne. Bakın ne diyor? Tam rekabet koşullarında ben emek piyasasını, iş gücü piyasasını tam rekabet koşullarında anlattım. Bunun monopol ve monopson koşulları da var. Oralara çok, hatta hiç girmeyeceğim. Evet, bakın ne diyor. Metni takip edin. Tam rekabet koşullarında emek piyasasında oluşan ücret, emek piyasasında oluşan ücret, yani piyasadaki arz, piyasadaki talep tarafından oluşan ücret. Bu piyasada üretici olan bir firma için veridir. Dolayısıyla firma ücreti kabullenicidir. Ne demek bu?
Örnek vermeye çalışayım. Diyelim Doğu Karadeniz bölgesinde çay bahçeleriniz var. Çay üretiyorsunuz. Ve sezonu gelince yılda üç ya da dört sürüm alınır. Ben de oralıyım. Benim de çay bahçem var biliyorum. İşçi çalıştıracaksınız. Ve bu işçinin günlük bir yevmiyesi var. O yevmiyeyi siz belirlemiyorsunuz. O ücret haddini siz belirlemiyorsunuz. O mevsimin arz ve talep koşullarında zaten günlük bir yevmiye ücreti oluşuyor. Atıyorum günlük iki bin beş yüz lira. İyi para, bırak üniversiteyi, gel bende çay topla. Bakın, çay için emek piyasasında arz ve talep koşulları bir ücret haddi belirliyor. Oradaki üretici firma, çay bahçesi sahibi yani ben bu ücreti veri olarak kabul etmek durumundayım. Bu kadar. Yani tam rekabet koşullarında ise emek piyasası ücret belirlenir. Üretici firma o fiyatı kabul etmek zorundadır. O fiyattan işçiyi çalıştıracaktır. Eğer çalıştırmazsa işçi yandaki bahçeye gider. Çünkü ücret belli. Günlük iki bin beş yüz lira. İşine gelirse İsmet. Devam edelim. Diyor ki bunun devamı, birinci maddenin devamı. Aynı zamanda tam rekabet koşullarında oluşan ücret firmanın hem marjinal faktör maliyetine M F C hem de ortalama faktör maliyetine eşittir. Şekilde onu görüyorsunuz. Hemen sol tarafa gelin. Bakın W ücret, M F C marjinal faktör maliyeti, A F C ortalama faktör maliyeti. Devam ediyorum. Madde üç. İşte bu koşullar altında piyasada oluşan ücret düzeyinde, ki o ücret düzeyi piyasadaki arz ve talep koşulları tarafından belirlendi ve üreticiye dikte edildi. Ücret düzeyinde devam ediyorum. Firma dilediği kadar işçiyi üretimde konumlandırabilir. Ücreti veri olarak kabul ettikten sonra istediğin kadar işçiyle istediğin kadar çalışma saati belirleyebilirsin. Ama ücreti veri almak kaydıyla. Ve bu üç maddeyi bağlayan, sonuçlayan son madde bir nevi sonuç ve asla unutmamanız gereken madde sonuç maddesi dördüncü madde. Bakın ne diyor? Bunun yansıması olarak, yani dolayısıyla firmanın karşı karşıya olduğu emek arz eğrisi veri ücret düzeyinde yatay eksene paraleldir. Hemen şeklimize dönelim. Veri ücret düzeyi çay piyasasında belirlendi. V sıfır. Hatta ne dedik buna? iki bin beş yüz T L.
Bu ücret haddi aynı zamanda marjinal faktör maliyetine, ortalama faktör maliyetine eşit. Ve bunların üçünü özdeş hale getiren yatay eksene paralel bir doğru çizgi var. İşte bu çizgi, bu doğru aynı zamanda firma için, firma için emek arz eğrisidir. Bu kadar. Bu kadar. Çok küçük bir tekrar, bilmeniz gereken ana nüansı söyleyeceğim ve bitireceğim. Buyurun, bekliyorum. Evet. Tam rekabet koşullarında emek piyasamız, diğer adıyla iş gücü piyasamız tam rekabet koşullarında çalışıyor. Ücret arz ve talep koşulları tarafından belirleniyor. Üretici firma o ücreti veri olarak kabul ediyor. Bu ücret o firma için hem marjinal faktör maliyetine hem de ortalama faktör maliyetine eşittir. Ve dolayısıyla firmanın karşı karşıya olduğu emek arz eğrisi bu ücret haddinde yatay eksene paraleldir. Bunun anlamı firma o ücret düzeyini kabullenir ise, ki kabullenecektir üretim yapmak istiyorsa, sonsuz düzeyde emeği iş yerinde konumlandırabilir, istihdam edebilir. Bu kadar. Fazla deşifre etmeyin. Ama hocam yok. Neyse o. Tamam arkadaşlar. Evet. Sonraki videoya bekliyorum ve her zaman dediğim gibi yorumlara, like'lara, ne bileyim abone olmaya devam ediyoruz. Ha, soru çözümleri için de muhakkak katıl butonu ile özel üyemiz olunuz derim. Görüşürüz.